Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Doktor Önder Yüksel Eryiğit, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanı. Sevgili hocam, İstanbul'da Covid durumu ne durumda?
Ali Bey, tekrardan size ve tüm dinleyicilere merhabalar. Herkese, hepimize sağlıklı günler dileyerek ben konuşmama başlamak istiyorum. Tüm Türkiye'de olduğu gibi maalesef İstanbul'da da vaka sayılarımızda artış var. İstanbul biliyorsunuz pandeminin birinci dalga, birinci pikini Mart ayı sonlarından başlamak üzere Nisan ve Mayıs aylarında yaşamıştı. Daha sonrasında İstanbul'dan Anadolu'ya çeşitli vesilelerle giden hemşerilerimiz Anadolu'daki diğer illeri enfekte ettiler. Yani bu zaten bütün bu konuyla ilgili ilgili kişilerin söylediği bir süreçtir.
Yani şehirler arasının açılmasıyla beraber Anadolu'nun her tarafına yayıldı.
Doğrudur, doğrudur. Bu yaz aylarındaki nişan, düğün merasimleri, Rize'deki çay toplama mevsiminin başlamış olması, fındık, evet, fındık mevsiminin başlamış olması artı tatilcilerin tatil yörelerini tercih etmesiyle birlikte İstanbul'un biraz daha fazla yoğun yaşadığı pandeminin birinci dalgasının birinci piki Anadolu kentlerimize taşınmış oldu.
Fındık, fındık.
Şimdi şu an itibariyle aslında genel tanımlama birinci dalganın ikinci piki şeklinde yapılıyor. İstanbul için en azından bu böyle. Anadolu'da benim tahminim, benim şahsi görüşüm, bizim ilkbahar aylarında yaşadığımız süreci Anadolu'nun bazı illeri şu anda yaşıyorlar. Şimdi İstanbul'a biliyorsunuz okulların açılması ya da artık yaz mevsiminin bitmesi sebebiyle Anadolu'ya giden o hemşerilerimiz yeniden geri dönüyorlar. Dolayısıyla bu geri dönüşler İstanbul'daki vaka sayısının artmasının en büyük nedenlerinden birisi.
Yani şöyle anlıyorum, vaka sayıları İstanbul'da daha da artacak.
Daha da artacak, evet, daha da artacak. Şu an biz günlük istatistiklerimizi tutuyoruz. Bu zaten resmi verilerle her gün Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına da yansıyor. Maalesef vaka sayılarında artış var. Bunun epidemiyolojik tarifi de birinci dalganın ikinci piki şeklinde. Yani henüz ülkemiz birinci dalgayı bitiremedi. Birinci dalga bitmedi. Birinci dalga henüz bitmemişken ikinci piki konuşuyoruz. İkinci pikin gelişi
İkinci dalga gelirse ne yapacağız hocam?
nasıl?
İkinci dalga gelirse ne yapacağız?
Valla tabii
Aslında ben bunu ikinci dalga olarak değerlendiriyorum. Niye birinci dalganın işte birinci piki, ikinci piki diye okuyoruz? Sağlık açısından niye böyle değerlendiriyoruz?
şöyle bizim bir bilim kurulumuz var biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilim Kurulu.
Evet.
Bilim Kurulu'ndaki konuyla ilgili uzman arkadaşlarımızın uyarısından dolayı ben de bu terminolojiyi kullanma gereği duydum.
Anladım. Anladım.
Ben de ikinci dalga olarak ifade ediyorum.
Evet.
Ama birinci dalga henüz tam sönümlenmediği, sıfırlanmadığı için buna bir ikinci dalga demek yanlış olur diye arkadaşlar ifade ediyorlar.
Anladım. Bir şey sormak istiyorum hocam. Bu özellikle 28 Mart dönemi tam böyle tarihi bir önemli. Çünkü neden? İstanbul pandeminin merkezi olduğu dönemde bizzat ben de 28 Mart tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Mezarlıklar Müdürlüğü'nün internet sitesine gelerek ölüm raporlarını, işte günde kaç kişi Covid'den ve normal hastalıktan ölmüş, geçmiş yıllarda ne ölmüş karşılaştırması yaparken birkaç saat sonra kapandı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Mezarlıklar Müdürlüğü'ndeki bu raporlar ve şu anda Türkiye'nin birçok belediyesi de dahil olmak üzere biz Mezarlıklar Müdürlüğü'ndeki o internete, kamuoyuna açık olan yerde insanların hangi nedenlerden öldüğünü göremiyoruz. Eğer Türkiye'de rakamlar doğruysa, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği günlük raporlar doğruysa biz niye Mezarlıklar Müdürlüğü'ndeki bu şeyleri, ölüm nedenlerini göremiyoruz artık?
Evet. Tabii bu sorunun cevabı biraz beni aşıyor açık söyleyeyim. Şöyle, bildiğim kadarıyla o verilere E-Devlet üzerinden ulaşılabiliyor idi. Bu veriler üzerinden retrospektif, yani geriden bir yaklaşımla ne kadarlık bir vaka yayılımı var ve işte ölüm sayıları ne kadar artmış şeklinde çalışma yapan hem kişiler hem de kurumlar var. Türkiye Toraks Derneği bunların başında gelen bir kurumdu ve Türkiye Toraks Derneği verilerini E-Devlet üzerinden ulaşarak edinebiliyordu.
Evet.
Sadece İstanbul için değil, bütün Türkiye için böyleydi.
Yok yok, ben de biliyorum. Ben de bunu yaptığım için kendimden biliyorum yani.
Evet, şimdi o verilere ulaşılamıyor, doğru. Yani bu konuyu...
Neden ulaşamıyoruz? Yani diyorum ki veriler doğruysa, devletin verdiği veriler doğruysa niye ulaşamıyorum? Yani 28 Mart öncesinde ulaşırken 2009'da, 2018'de, 2010 her yıl E-Devlet üzerinden ulaşabilirken neden 28 Mart'ta kapatıldı?
Evet.
Yani ben mesela anlam veremiyorum. Ya rakamların doğruysa niye kapattın o zaman?
Şimdi burada ben şöyle bir cevap vermek istiyorum. Tabii ki bu konularla ilgili tek merkezden ve halkı tek bir bilgiyle bilgilendirmek amacıyla yapılmış olabilir diye birazcık daha sempatik bir cevap vermek istiyorum.
İyimser, iyimser, iyimser bir tahmin yapıyorsunuz.
Evet, böyle düşünmek ve böyle söylemek istiyorum.
Anladım. Şimdi sevgili Sevgili hocam, 30 Ağustos tarihinde Sağlık Bakanlığı Covid-19 raporu yayınladı.
Dolayısıyla Evet.
Bu raporda o günkü tarih itibariyle 269.500 vakanın %6.9'unun 15 yaş ve altı çocuk, %13.9'unun 15 ve 24 yaş arasında çocuk ve genç, %49.9'u bakın Covid hastalarının en yüksek oranı 25 ile 49 yaş arası. Yani Türkiye'de asıl taşıyıcı grup 25 ile 49 yaş arası. %18.7'si 50 ile 64 yaş arası, işte %8 arası 65-79, %2.5'i 80 yaş ve üstü. Şimdi sorun şu, tam okullar açılacak meselesi, açılacak açılmayacak, veliler isterse gönderecekler göndermeyecek meselesi derken bu 30 Ağustos'taki verilere bakınca şöyle bir şey ortaya çıkıyor. 56 bin çocuk yakalanmış bugüne kadar koronaya. Hani çocuklara bulaşmıyordu ya, hani çocuklar ölmüyordu ya. Ve bu rapora göre de 0 ile 2 yaş arasında ölen çocuklarımız var. 4 yaşında ölen çocuklarımız var. Yine nasıl 5 ile 14 yaş aralığında ölen çocuklarımız var. 15 ile 24 yaş arasında ölen çocuklarımız var. Şimdi bir sağlıkçı olarak ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanı olarak ve bilim kurulunuz da olarak söylüyorum. Okulların açılmasıyla ilgili sizin tavsiye niteliğinde bir görüşünüz var mı? Açılıp açılmamasıyla ilgili.
Şimdi şöyle, bizim çok son cümleniz çok doğru. Bizim ancak önerimiz tavsiye niteliğinde olur.
Evet.
Çünkü bu konuyla ilgili inisiyatif ve karar Milli Eğitim Bakanlığı'na ait.
Hayır hayır, bilim kurulunda bile değil. Onlar da tavsiye kararı alabiliyorlar.
Tabii doğru, doğru. Ben şunu söyleyebilirim. Bizim bilim kurulumuzda bu konuyla ilgili yapılan konuşmaları, tartışmaları sizinle paylaşabilirim. Dünya örnekleri üzerinden biz konuyu tartıştık. Şimdi bir kere belli bir yaş grubunun altındaki çocuklarda bulaş riski bayağı bir düşük, çok düşük.
Evet.
O sizin elinizdeki şu an bahsettiğiniz istatistik verilerde de bunu görebilirsiniz.
Doğru.
Ve bütün dünyada kreşler açık şu aşamada.
Öyle mi?
Tabii yani Avrupa'ya bakın, kreşler açık.
Ama sizin kreşleriniz kapalı bildiğim kadarıyla.
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Yani kreşlerin açılmasında bir sıkıntı yok kararını bizim arkadaşlarımız neredeyse yani büyük oranda, fikir birliği demeyelim ama büyük oranda savunan arkadaşlarımız var. Kreşler açılabilir şeklinde. Fakat çocuklarda eskiden bulaş yok deniyor idi. Artık çocuklarda bulaş var.
Ama rakamlar belli. 56 bin rakamı var.
Bulaş var.
56 bin rakamı var.
Bulaş var. Evet.
Yani Mart'ın 10'undan 30 Ağustos'a kadar 0 ile 24 yaş arasındaki çocuk ve 56 bin kişi, az falan değil bu rakam yani. Bu resmi rakam ki ben bunun gerçek olduğuna da inanmıyorum, ifade edeyim önce yani.
Yani kreşle ilgili O konuda ben yorum yapmayacağım.
Yok, benim kendi düşüncem.
Kreşlerle ilgili açılabilirlik konusu ciddi tartışılabilir, uygulamaya da konulabilir ama kreş sonrası eğitimdeki bulaş evet var. Şimdi dünyada, İzlanda'da ve Avustralya'da okullar açıldı.
Ama Avustralya'da oran çok düşük. Kanada'da, Avustralya'da, İzlanda'da
Evet. Şimdi oradaki pandeminin seyri okullar açıldıktan sonra belli bir yükselme orada da yaşanmış, çocuklar arasında yaşanmış.
yaşandı.
Daha sonra alınan tedbirlerle bu düşürülmüş. Şuraya gelmek istiyorum. Eğitim hakikaten çok önemli. Eğer eğitim yapılacaksa eğitimi sadece okuldaki hijyen şartları ve işte mesafe kuralları üzerinden yorumlamak yanlış olur.
Servisler var.
Bu çocukların servisle buraya ulaşımları, daha sonra evlerine geldikleri zaman bulundukları ortamın durumu, kaç kişi, kaç odalı hanede yaşıyorlar, oradaki kendi sosyal ve ekonomik durumları, bunların hepsini bir arada değerlendirmek lazım.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla belki belli bir yaş grubu için çok seyreltilerek taşıma da buna dahil denenebilir. Bu benim şahsi fikrim. Ama pandeminin kontrolü noktasında konuşuyor isek şu anda pandemi yayılım hızı gerçekten hem İstanbul'da hem de ülkemizde yüksek.
Anladım.
Yüksek. Zaten rakamlar, istatistikler de bunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Yani evet, sorunun cevabı olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar.
<laughs> Bir de son olarak bir şey diyeceğim. Ben ta bu Mart'ın 10'unda ortaya çıktığından beri bir Covid ile ilgili, Covid-19 ile ilgili bir şey ifade ediyorum. Diyorum ki bu bir kere bir terör saldırısıdır. Yani niye böyle değerlendiriyorum?
Evet, doğru.
<clears throat> Diyorum ki bu bir terör, niye? Yani Türkiye'de güvenliğinizle, kamusal düzenle ilgili olarak bir terör saldırısı olsa olağanüstü önlemler alınır. Okullara yönelik bir saldırı gündeme gelse okullar tatil edilir, değil mi? Bir yığın şey var bununla ilgili olarak. Yine biz terörle mücadele kapsamında mücadele eden güvenlik güçlerine özel şeyler, olanaklar sağlıyoruz. Maaşlarını farklı tutuyoruz. Tedavi meselesinde farklı şeyler uyguluyoruz. Yani onların ekonomik şartlarını iyileştiriyoruz. Sağlık çalışanları da Covid-19 bir terör saldırısı olarak algı açısından söylüyorum, değerlendirdiğimizde yitirdiğimiz sağlık çalışanlarının da bir şehit kapsamında değerlendirilmesini gerektiğini çok uzun süredir söylüyorum ve anlatıyorum. Ne diyorsunuz bu konuda hocam?
Kesinlikle sizinle aynı fikirdeyim. Ve ben İnşallah bundan sonra yaşamayalım ama her sağlık çalışanı arkadaşımızın kaybını,
Hatta maaş kesintileri olduğunu öğrendik biliyorsunuz bir de yani. Düşünün, tedavi için eve gönderilmiş, maaşları kesilmiş. Böyle bir şey olur mu? Bir asker, bir güvenlik görevlisi terörle mücadele edilirken yaralandı diye onun maaşı kesiliyor mu?
evet, ben sosyal medyadan bu kayıp haberlerimizi, ölüm haberlerimizi paylaşırken bir şehit daha verdik diye paylaşıyorum.
Aynen.
Gerçekten ben de aynı mantıkla bakıyorum. Bu sağlık çalışanlarının ön saflarda mücadele ettiği bir savaş, biyolojik bir savaş. Yani bakışın son dönemde bir takım maaşlarla ilgili düzeltmeler, düzenlemeler olduğunu duyuyorum, biliyorum. Ama bunun biraz daha pozitif ayrımcılık göstererek onların psikolojilerini de düzeltecek şekle getirmek lazım. Ama bunun da öncesinde mücadele eden arkadaşlarımızın, sağlık çalışanlarımızın kişisel koruyucu donanımlarının eksiksiz ve sürdürülebilir bir şekilde kendilerine verilip temin edilmesi gerekir.
Yani verilemiyor mu anlıyorum buradan?
Buradan şuraya gelmek istiyorum. Nasıl?
Verilemiyor mu anlıyorum böyle bir tespiti yaparken?
Yok, bunu söylemek istemiyorum. Ben şuraya gelmek istiyorum.
Neyi söylemek istiyorsunuz hocam? Zaten söylüyorsunuz.
Biz İstanbul'da, İstanbul Büyükşehir'de özür dilerim. Bizim de sağlık çalışanlarımız, evde bakım hizmeti veren sağlıkçılarımız, tıp merkezlerimiz, Darülaceze yaşlılarımız var. Ve bunlara yönelik çalışan arkadaşlarımızın kişisel koruyucu ekipmanlarını eksiksiz olarak baştan beri, pandeminin birinci dalga, birinci pik sürecinden beri eksiksiz olarak planladık. Onların dağıtımını ve ihtiyaçlarını iyi bir şekilde organize ettik, devam ettiriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre biz bu pandeminin minimum 8 ay daha devam edeceğini öngördük. Böyle bir projeksiyon yaptık.
8 aydan kastınız Mart'tan itibaren mi, bugünden itibaren mi 8 ay hocam?
Bugünden itibaren 8 ay. Neden bu projeksiyonu yaptık?
8 ay.
Bu 8 ay olur, 12 ay olur. Bunu tartışmıyorum. Ama biz kendimize göre bir projeksiyon oluşturduk. Bunun sebebi şu. Şunu çok iyi biliyoruz. Pandeminin neticelenebilmesi için aşının bulunması lazım. Bu bir. İki, bu tür enfeksiyonlarda
Ya hocam bir saniye hocam. Hocam bir saniye. Aşı bulundu sanki hemen topluma milyonlarca topluma nasıl kaydırılacak bu, mümkün mü?
şimdi Ali Bey, keşke hemen yarın aşı bulunsun, piyasaya çıksın. Hemen yarın. Ama
Ya çıksa tüm dünyaya ihtiyacını karşılayabilecek olay çıkar mı? Mesela çok ilginçtir. Şeyle ilgili olarak aşı bulamıyoruz biliyorsunuz. Griple ilgili olarak şu anda işte yıllık Türkiye'nin 1 milyon 300 bin civarında sağlanıyormuş. Bugün talep çok fazla. Yaşlıların özellikle grip aşısı olması isteniliyor ve yok eczanelerde.
Şimdi bir kere o konuyla ilgili madem konuyu açtınız, doğru, piyasada şu an yok. Ekim ayı itibariyle bu konunun planlandığı ve geleceği söyleniyor. Grip aşısının toplumun yaygın bir kesimine bir kere yapılması lazım. Geçen senelerden farklı olarak grip aşısının yaygın uygulanması gerekir. Çünkü artı bir Covid ile birlikte grip geçirilecek olursa Covid'in etkileri maalesef çok farklı hissedilecektir.
Tekrar tekrar söyler misiniz hocam? Bir grip hastası COVID'e yakalanırsa çok mu riskli?
Şimdi bizim zaten sonbahar aylarında yükselecek olan dalganın yüksekliği, dalga yüksekliğinin ve hissedeceğimiz Covid'in bize hissettireceği sertliğin daha birinci pikten daha çok olacağını öngörmüştük biz Mayıs ayında. Sebebi de çünkü artık influenza mevsimi başlıyor sonbaharda. Yani gripal enfeksiyon mevsimi başlıyor. Bir de eğer bu gripal enfeksiyonlar zatürreye, pnömoniye çevrilirse bu zemin üzerinde oluşacak bir Covid enfeksiyonu kişilere çok daha fazla zarar verecektir. Bunu söylüyoruz.
Anladım.
Dolayısıyla toplumun gripal enfeksiyon açısından geniş, daha önceki yıllara göre çok daha geniş bir şekilde aşılanması lazım. 1, 2, 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olan kişilerin de pneumokok aşısı yaptırması lazım ayrıca.
Mutlaka mutlaka aşı yapılmalı. O nedir hocam? O nedir?
Zatürre aşısı.
Anladım. Türkiye'de bu ihtiyacı karşılayabilecek aşı var mı?
Tabii şu anda yok. Şu anda aşıya ulaşılabilirlik noktasında bir sıkıntı olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Ama açıklamalar.
Tam işte bu nokta dedim. Yarın Covid ile ilgili aşı bulunmuş olsa nasıl olacak mesela, merak ediyorum nasıl olacak? Amerika'da bulundu ya da dünyanın başka bir yerinde bulundu. Bize nasıl gelecek? Ne zaman gelecek? Kaç ay sürecek?
Ben çok açık söyleyeyim. Benim en büyük korkum siyasi nedenlerden dolayı aşının yeterince çalışmaları yapılmadan piyasaya sürülme çabaları beni ürkütüyor.
Yani risk. O bir risk.
Bu Amerika'dan bahsediyorum.
O bir risk tabii. Evet, o bir risk tabii ki. Yani Kasım seçimlerinden önce Trump siyasi bir malzeme <laughs> olarak piyasaya aşı bulundu diye sürebilir.
Yani burada faz 3 çalışmalarının, bilimsel çalışmaların belli bir periyodu vardır Ali Bey.
Kesinlikle.
Yani bir ilacı, bir aşıyı ortaya çıkarırken faz 1, faz 2, faz 3 diye çalışmaları var. Tamam, faz 3'e gelinmiş. Faz 3 süreci ne kadardır? Bunu herkes bilir. Açın okuyun literatürü.
Anladım.
Şimdi faz 3 çalışmaları eğer hakikaten bu şekilde gönüllü denekler üzerinde yapılacaksa ve bu da etikse bunu tartışmıyorum, tartışmayacağım. Bu yüzden minimum 8 aylık bir projeksiyon yapmak zorunda kaldım.
Anladım. Şey dediniz hocam, Mayıs ayında biz bu durumu öngörmüştük dediniz. Aşı dediniz, ikinci cümlenizde sözünü kestim. Aşı ve sonrası için nedir olay?
Yani aşının en az 2021
Yok yok, önlemler söylerken bir aşı dediniz, iki başka bir şey anlatıyordunuz.
biz 8 aylık bir projeksiyonla İBB'de biz 85 kişilik bir aile, 85 bin kişilik bir aileyiz. Ve parolamız şudur: İstanbul Büyükşehir Belediyesi diri ve dinamik olmalı ki İstanbullulara faydamız olsun.
Kesinlikle.
Biz kendi personelimizi, sağlık çalışanlarımız, özellikle itfaiye, zabıta vesaire, işte park bahçeler vesaire, kendi risk grubumuzu biz risk analizimizi oluşturduk. Bu risk grubumuzu korumaya yönelik bu kişilerin kişisel koruyucu donanımlarının hepsini biz oluşturduk. 8 aylık projeksiyondan bahsediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kullanacağı dezenfektanın üretimine başlamış durumda. İşte 20 milyonun üzerinde maske kullanımını öngördük. Bunu biz tedariğini oluşturduk. Diğer kişisel koruyucu ekipmanlardan hiç bahsetmiyorum. Eldiveniydi, tulumuydu, siperliydi vesaire.
Maskesi.
Bunun
Koruyucu maske.
haricinde de termal kameralar, ısı ölçerler, işte el dezenfektanları vesaire, aklınıza ne geliyorsa. İnsan kaynakları noktasında da planlamamızı yaptık. Bu insan kaynaklarının tabii ki yaşadığımız süreç içerisinde biz de toplumun içerisindeyiz. Mutlaka filyasyon çalışmalarımızı bizim de yapmamız lazım. Risk gruplarını mümkün olduğunca seyrekleştirip artı esnek çalışma modeline getirmeye çalıştık. Bütün bu çalışmaların hepsini bitirmiş durumdayız. Biz büyükşehir olarak İstanbul'daki oluşabilecek ikinci pikteki karşılaşabileceğimiz bütün senaryolara karşı kendimizi hazırlamış durumdayız.
Son bir soru soracağım hocam.
Buyurun.
Ben herhangi bir vatandaş olarak Covid ile ilgili istediğim yerde test yaptırabilme olanağına sahip miyim?
Bu keyfi olarak mı yoksa bir temastan kaynaklanarak mı?
Keyfi kendimde olup olmadığını, keyfi gidip öğrenmek istiyorum yani. Hem kendim açısından hem çevrem açısından.
PCR testi yaptıramazsınız ama antikor testi yaptırabilirsiniz.
Covid testi, Covid testi, Covid testi.
Covid ile ilgili birkaç tane test yöntemi var.
Hı.
Bunlardan birisi PCR'dır.
Ne demek hocam?
PCR şu an akut enfeksiyon geçiriyor musunuz? Bunu ölçeceğiniz testtir. Diğeri de antikor testidir. Antikor aslında bunu biraz daha uzatmam lazım. İzin verirseniz, bilmiyorum programın durumu ne.
Birkaç dakikanızı alayım hocam.
Bu konularla ilgili de algılar farklı. Antikor testleri ve vücut Covid'le, virüsle karşılaştıktan sonra vücudumuzdaki immünoglobulin G ve M'lerin reaksiyona geçip bir savunma mekanizması nedeniyle antikor ürettiği bir testin ölçüm sonucudur.
Bu da şudur, antikor testini yaptırdınız, pozitif çıktı. İki tane ihtimal var. Ya şu an enfeksiyon devam ediyor ya da siz enfeksiyonu geçirdiniz, artık koruyucu antikorlarınız oluşmuştur.
Onu nasıl anlayacağız?
Bunu da yeniden geriye dönük, bunun da şeyi ayrımı bir PCR testi daha yapmaktan geçer.
Yani 3 ayrı test yapılması gerekiyor bir insanın gerçekten pozitif taşıyıcı olup olmadığını bilmek için.
PCR pozitif, şöyle diyelim, eğer başlangıç parolamız antikor testi üzerindense algoritma bu şekilde olması lazım. Antikor pozitifse bir de PCR yapmak lazım. Ama algoritma direkt PCR'la başlayacaksa PCR pozitifse hastasın, negatifse değilsin demektir. Ama bu yeterli mi? Bu da yeterli değil. Çünkü PCR testlerinin güvenilirliği ile ilgili dünya istatistiği var. Yani %60-65'ler civarında bir güvenilirlik var.
Evet, orada bir olumsuzluk var.
Evet.
Hocam bir şey soracağım. Tekrar soruyorum. Ben Ali Tarakçı. Herhangi hiçbir belirtim yok ama yaptırmak istiyorum bu 3 testi. Yaptırma olanağım var mı?
PCR, eğer vakalarla temasınız varsa, etrafınızda PCR pozitif çıkmış birisiyle temasınız olduysa resmi kanal üzerinden yaptırtılabilen bir test şu anda.
Yok hocam, hiçbir şey yok diyorum. Ben ya merak ediyorum, gidip yaptırabilir miyim herhangi bir hastanede? Böyle bir hakkım var mı?
Bildiğim kadarıyla yaptırtamıyorsunuz.
Tamam. Yaptırtabiliyorum.
Yaptırtamıyorsunuz.
İyi, çok iyi.
Ancak seyahat etme ya da bir...
O şey yurt dışı için. Hocam o da çok tuhaf. Yurt dışına çıkmak isterseniz bilet almadan önce bir hastaneden şey alıyorsunuz 15 gün önceden. Test sonucu alıp uçabilir. 15 gün içinde yakalandım. Tekrar bir daha yok o test.
Hayır, 48 saat.
48 saat öncesi mi?
Tabii 48 saat.
Tamam. Tamam.
O periyot 48 saat.
Son soru. Bir de kitler satılıyor hocam. Bir de kitler satılıyor.
Hızlı, hızlı kitler.
Evet. Yani doğum kontrol sistemi gibi. Bunların güvenilirliği nedir?
Çok yüksek olmadığını biliyorum.
Çünkü geçtiğimiz günlerde yaptırdım. Bende bir şey çıkmadı.
Yani o hızlı kitler sadece Covid için değil. Diğer başka işte herhangi bir normal basit tetkiklerde de hızlı kitlerin güvenilirliği çok yüksek değildir. Bunu bütün dünya bilir.
Yani boşuna mı yaptırmış olduk?
Ya boşuna demeyelim. Artık bu süreçle ilgili emin olun bilgi çöplüğüne döndük tabiri caizse. Ortada bir netlik yok. Yani her gün dün doğru dediğimiz şey bugün doğru değil artık diyebiliyoruz.
Yanlış olabilir.
Evet, aynen öyle. Bir nevi artık deneme yanılma yöntemiyle bir sonuca gitmeye çalışıyor bilim dünyası. Hep beraber süreci izleyeceğiz. Benim söylemek istediğim şey şudur.
Tabii ki Covid'in ne kadar hızlı yayıldığıyla ilgili bütün dünya için bu, hem ülkemiz hem dünya için bunu konuştuk. Ama ne yapmamız gerekir sorusunun da sorulmasını ben isterim. İstersen sorulmadan cevabını vereyim.
Ne yapmamız gerekiyor hocam?
Bence en başta kendi immün sistemimizi ayakta tutmaya yönelik refleksimizi hepimizin, her vatandaşın geliştiriyor olması lazım.
Ne kullanmamız gerekiyor? Sarımsak diyorlar hocam.
Destek tedavi... Ya tabii ki o tür doğal beslenmelere asla karşı değiliz. Vücut direncini artıracak bildiğimiz bu tür işte artık yıllarca bizim kültürümüz olmuş bilgilerin hepsine saygı duyuyorum. Ama bunun yanında vitamin desteği gibi ya da immün sistemi destekleyen, burada işte herhangi bir isim vermek doğru olmayacaktır.
Evet hocam.
Güvenilirliği olan, ruhsatlanmış destek tedaviler alınabilir, alınmalıdır bence. Bir kere stresten uzak nasıl olacak onu da bilmiyorum. Düzenli <laughs> uykunun uyunabildiği, düzenli beslenmenin yapılabildiği bir ortam sağlaması lazım herkesin kendisine. Biz sadece Covid'le değil, birçok enfeksiyon ajanıyla karşı karşıyayız her gün. Yani vücudumuzun onlarla savaşabilecek bir gücünün olması adına
Kendimizi terör saldırısına yönelik kalelerimizi oluşturmalıyız.
oluşturmalıyız. İki, fiziksel mesafe, sosyal mesafe diye adlandırılıyor.
Dikkat etmeliyiz.
Çok önemli. Maske kullanımı hakikaten artık önem arz ediyor. Mecbur değilsek kalabalık ortamlardan kaçınmalıyız. Toplantılarımızı artık fiziksel değil online yapmalıyız. Bu işin şakası yok gerçekten. Kendimiz, izolasyon ve mesafe, hijyen. Bütün bunlar.
Ve vücut direncimizi güçlendiriyoruz.